Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün BİM'den aldığım Polo Smart Smart Look akıllı saatin şöyle ön kutu izlenimini sizlerle paylaşmak istedim. Saatin fiyatı 59 TL. Şöyle odaklayalım. Gelen arama bildirimi, mesaj bildirimi, adım sayar, kalori ölçer, akıllı alarm, uyku takip sistemi gibi özellikler vaat ediyor. Dediğim gibi saatin fiyatı 59 TL. Daha bugün aldım. Şu anda saat kolumda. Şöyle bir bakabilirsiniz. Uzaktan odaklayayım. Şöyle bir bakabilirsiniz saate. Saat şu an kolumda. Saatin henüz uzun bir deneyimini yaşamadım. Bir iki gün kullanıp telefonla da eşleştireceğim. Bir iki gün kullanıp size uzun bir deneyim videosu çekeceğim. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler.